Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akinatör. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Egemen Kaan'ı tutacağım. Egemen Kaan'ı tutacağım. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin ne videoları çeker mi? Evet. Karakterinin Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Ya karakterin Brawl Stars ile bir ilişkisi var mı? Evet. Karakterinin sakalı veya bıyığı var mı? Ben bir videoda evet, evet diyelim. Size göre tahmin edebilecek mi? Egemen Kaan yani ikisi de olur. Karakterin çok küfür mü et, küfür eder mi? Hayır. Karakterin Roblox ile evet. Karakterin kızı kırmızı belli. Hayır. Karakterin saç var mı? Hayır. Ya karakterin en sevdiği renk yeşil mi? Bilmiyorum. Karakterin EXO grubundan mı? Hayır. Karakterinin erkek çocuğu var mı? Hayır. Karakterinin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin iki var mı? İkizi var mı? Hayır. Karakterinin abisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin YouTube'da bir milyon fazla üyesi var mı bilmiyorum. Karakterin hayır. Karakterin babası ünlü biri mi? Karakterin ünlü biri bilmiyorum. Hayır. Karakterin köpeği var mı? Hayır. Karakterin çekti. Karakterin gitarist mi? Bilmiyorum. Karakterin hayvanı var mı? Evet. Karakterin adını taşıyan bir gitar var mı? Hayır. Karakterin Poppy Playtime ile hayır. Karakterin oğlu var mı? Evet yani. Karakterin çocuğu var mı? Hayır.
Uğurhan Bostan hangi kanal? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Arkadaşlar. Size geliyor. Karakterinin şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Karakterin erkek çocuğu var, evet. Karakterin çocuk mu? <laughs> Karakterinin örümceklerle hayır. Karakterin hiç ter hayır. Egemen Kaan Mustan. Doğru. Okey.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Arkadaşlar Egemen Kaan
O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki Yemek Sepeti bilir.
ve babasını bildi.
Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve
Hem de kanal adamların kanallarının logosunu göster diyor adam ya. İşte akinatör denir buna. Akinatörün gücü. Bu akinatörün gücüdür. Ya bu nereye yüklenmiş? Hah, burada.
ve kolayca sipariş ver.
Arkadaşlar bildi ya. Ben bilemez sanmıştım. Ama bilmesi çok normal. Çünkü daha önce o kadar çok sorulmuş ki. Enes Batur. Evet. Karakterim bir kadın mı? Hayır. Karakter bilmiyorum. Karakterin Enes. Evet, kendisi Enes Batur. Karakterin İzmitli mi? Bilmiyorum lan ne demek. Karakterin diplomasız mı? Hayır. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Bilmiyorum. Karakterin Orkun Işıtmak ile bir videosu bilmiyorum. Karakterin çocuğu var mı bilmiyorum. Karakterin daha önce bir rekor kırdı mı bilmiyorum.
Karakterin Konya'dan mı? Hayır. Bilmiyorum. Kaç dakika? Altı dakika. Ha, çok azmış. Ne karakterin Kayseri'de mi yaşıyor bilmiyorum. Ne, karakterin saçı rengarenk. Ha, hayır. Karakterin oğlu var mı bilmiyorum. Deniz Nalkıran mı? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Karakterin araba kullanabilir mi? Evet. Karakterin Erobara Ebora gitmiş miydi? Ha. Karakteri bilmiyorum. Karakterin korona çektim ama karakterin seninle aynı yaşta mı? Hayır. Karakterin P S D'de P S G'de mi oynuyor? Hayır. Karakterin annesi hayatta mı? Bilmiyorum. Karakterin Piyata Allah'ım ne diyorsun da rol alır mı? Hayır. <laughs> Karakterin askerlik yaptı mı? Evet. Karakterin babası öğretmen mi? Bilmiyorum. Deli Mine mi? Hayır. Deli Mine değil. Karakterin saçları kısa mı? Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Bilmiyorum. Karakterin nerede bilmiyorum. Ka bilmiyorum. Ha, bilmiyorum. Uy, kaç? A, işte bilmiyorum. Three tane Allah. Karakterin akı herhalde değil. Karakterin doktor yardımcısı mı? Herhalde değil.
Hayır. Aa, kurumlu. Hayır tabii ki. Karakterin açlık oyunlarıyla bağlantısı var mı? Hayır. Karakterimizi de seviyorum, evet. Karakterin Dota ikiden mi? Hayır. Karakter vermiyorum. Hayır. Karakterin adını aldım mı? Hayır. Bilmiyorum. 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 Enes Batur. Bu iki ödülünü almak için ilk teklifinde karakteri tahmin. Hadi oynayalım, yeniden oynayalım.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Evet arkadaşlar, oynamayacağım.
O zaman Yemek Sepeti'ne gelin.
Arkadaşlar görüşürüz.
Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti ile her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah ab- abone olmayı unutmazsınız. Akinatörü daha yeni yükledim. Ee, eskiden yoktu arkadaşlar. Biz pikniğe gideceğiz, o yüzden on dakikalık oldu. Özür dilerim. Ben videoyu beğenmişsinizdir. Abone de olursunuz. Like de atarsınız. Beğenirsiniz de size güveniyorum. Hadi bunu yapabilirsiniz. Siz herkes tanıyor. Haydi bakalım. Bye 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 kardeşim, bye bye. Görüşürüz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bitiyor, bitti.